Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Sağ tarafında bir tane monitör görüyorsunuz ama aslında burada iki tane monitör bulunuyor. Biliyorsunuz dual özellikli monitörler yeni piyasaya çıktı ve bu tarafta ise fiyat performansı oynayan Gamepower markasının Rapid Dual adındaki dual özellikli monitörüne bakıyorsunuz. Bu monitör 4K 160 Hz ama isterseniz de 1080p 320 Hz'lik bir özellik sunuyor. Yani burada bir tane monitör alıyorsunuz ama aslında iki tane monitöre sahip oluyorsunuz. Burada bir tane tuş var. 4K galiba 160 Hz modundayım ve isterseniz de 1080p 320 Hz'lik moda geçebiliyorsunuz. Şimdi bu videonun en güzel tarafı ise ne arkadaşlar? Biliyorsunuz monitörleri incelemek için profesyonel test ekipmanları bende bulunuyor. Ve bugün bu iki modda bu cihazın tepki süresini ve renk gamut özelliğini görüntüleyeceğiz. Aslında renk gamut özelliğini tek bir kere yapacağız. Ama 4K 160 Hz'deki monitörün tepki süresi ve 1080p 320 Hz'de monitörün tepki süresi, bunların tamamına bakacağız. Hızlı bir şekilde bence monitörü bir inceleyelim arkadaşlar ve açıklamaya da link bırakacağım. Şimdi elimizde 27 inç pivot özellikli, yani yukarı aşağı ve sağa sola çevirebildiğiniz bir monitör bulunuyor arkadaşlar. Bu monitöre baktığımız takdirde burada bir IPS panelle geliyor. Mat bir kaplamaya sahip, HDR özelliği gibi gibi birçok özellik bulunuyor. Bunları kenara almak istiyorum. Bir kere monitörün renk gamut ölçümünde sRGB renk gamutu %99 o civarlarda, yani %100'e yakın bir sRGB renk gamutunu sağlayabiliyor ki siz de biliyorsunuz bunlar çok güzel değerler. DCI-P3 renk gamutuna geldiğimiz zaman önemli arkadaşlar. Burada ise %94'ün üzerinde bir DCI-P3 renk gamutunu sağlayabiliyor. Hem sRGB tarafında güzel bir değer hem de DCI-P3 renk gamutunda güzel bir değer sağlaması da bu monitörün renklerle uğraşılması noktasında iyi bir sonuç vereceğini bize gösteriyor arkadaşlar. Yani renk gamutundan geçer not alıyor. Geldik asıl nokta. Asıl nokta. Şimdi bu monitörü 4K 160 Hz'de kullanabiliyorsun ve yapmış olduğum tepki süresinde ilk tepki süresi arkadaşlar bu monitörde 5 milisaniyeye yakın geliyor. Birazcık daha ince bir ayarla bunu 4 milisaniye alabiliriz. Tabii ki de yapmış olduğum testlerin tamamı en yüksek overdrive modunda. Ama her zaman söylüyorum, overdrive modunu son zamanlarda monitör markaları çok abanmıyor. Yani overdrive modunu biliyorsunuz ne kadar yükseltirseniz monitörün tepki süresi düşüyor. Ve bu monitörde en yüksek overdrive modunu aldığımız zaman ilk tepki süresinde ortalama 4 küsurat bir tepki süresi alırken en iyi değerde ise 1 milisaniye sıkça görebiliyorsunuz. Ama devam eden tepki süresine baktığımız takdirde ortalamada 9 milisaniye olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bu monitörün ilk tepki süresiyle devam eden tepki süresi arasında bir farklılık var. Bu da neyi doğuruyor? Tersine ghosting. Bu monitörün 4K 160 Hz'lik modunda tersine ghosting'e baktığımız zaman evet bir miktar tersine ghosting görüntüleyebiliyorsunuz. En yüksek overdrive modunda üretici tepki süresini iyice iyice düşürmek yerine bence bir dengede tutmak istemiş. Çünkü birçok markada en yüksek overdrive modunu alınca evet ciddi anlamda tepki süresi düşebiliyor. Ama bu sefer devasa bir tersine ghosting, yani overshoot gerçekleşiyor. Bu monitör ise bu dengede tutulmuş. En yüksek overdrive modunu aldığımız zaman da arkadaşlar bu monitörde evet bir miktar Tersine ghosting görüntüleyebiliyorsunuz 4K 160 Hz modunda ama aşırı da bir tersine ghosting olduğunu söyleyemeyiz. Dedin ki rekabetçi oyunlara gireceğim. 1080p 320 Hz modunu aldınız. Aldığınız takdirde ise yine ilk tepki süresi 4 milisaniyede geziyor ama bu sefer devam eden tepki süresi aynı çıkıyor. Yani bu monitörde 1080p 320 Hz modunda hiçbir şekilde tersine ghosting oluşmuyor. Şu anda görüntüyü sen de görüyorsun. Gözle görülür bir şekilde monitörün 4K ile 1080p modu arasında bir ghosting farkı oluşuyor. Yani rekabetçi oyunlarda gerçekten de bu monitörü 1080p 320 Hz'e aldığınız takdirde iyi bir sonuç sergileyebiliyor. Ve yine birçok değerde 1 milisaniye tepki sürelerini görebiliyorsunuz. Bu da güzel. Yani mesela 1080p modu için de geçerli, 4K modu için de geçerli. Birçok yerde 1 milisaniye görüntüleyebiliyorsunuz. Keyifli. Keyifli. Daha iyisi olsun ister miydik? İsterdik ama unutmayın ki organik bir şekilde 1 milisaniye almak istiyorsanız 1 milisaniyenin karşılığı 1000 Hz'lik monitördür. Yani 1000 Hz monitör 1 milisaniye demek anlamına gelir. Onun için bu tarz 300 Hz, 160 Hz bu tarz Hz değerlerinde 1 milisaniye gibi değerleri, daha düşük değerleri her zaman nasıl görüyoruz? Overdrive ayarını üretici yükselterek. Yani overdrive'a abanarak. Ama overdrive'a abandığınız zaman da tersine ghosting riski yani overshoot riski çok artar. Bence dengeli, yeterli bir tepki süresi ve güzel bir overshoot yani tersine ghosting değerleriyle bu monitör kullanıcıyı memnun edecek gibi yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Tabi monitörün başka ne özelliği var? G-Sync, FreeSync yani AMD ekran kartlarında görüntü yırtılması ve Nvidia ekran kartlarında ise görüntü yırtılmasını engelleyen G-Sync ve FreeSync özelliği bu monitörde bulunuyor. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Burada hiçbir problem yok arkadaşlar. Onun dışında göz sağlığını koruyan anti-blue light, flicker free gibi özellikler bu monitörde bulunuyor. Sevdiğim bir özellik arıyorum gerçekten de monitörde keskinlik ayarı bulunuyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama ben keskinlik ayarını monitörlerde seviyorum. Güzel bir diğer özellik. Giriş portlarında iki tane HDMI 2.1 destekliyor. Güzel. İki tane yine DisplayPort 1.4 girişinde destekliyor arkadaşlar. Yani bu monitörde toplamda 4 tane giriş bölümü bulunuyor. Monitörün arkasında yine RGB özelliği var. Çok arıyor muyuz bilmiyorum. Menüden bunu kapatabiliyorsunuz isterseniz. Klasik HDR şu bu monitörde bulunuyor zaten. Ama önemli olan kısım nedir? Renk gamutu güzel bir sonuç verdi. 4K'daki 4K 160 Hz'lik moddaki tepki süreleri yeterliydi. İlk tepki süresinde birçok yerde 1 milisaniye gözüküyor. Ortalamada 4, devam eden tepki süresi 9'du. 1080p modunu aldığınız zaman rekabetçi mod diyorum ben buna. 320 Hz'de birçok yerde 1 milisaniye, ilk tepki süresi 4. Devam eden tepki süresi de 4'tü. 0 overshoot, 0 tersine ghosting'ti. Ama asıl soru. Bu tarz monitörler çıkıyor. Gerçekten de dual monitörlere ihtiyacımız var mı? Ben birazcık bunu sormak istiyorum. Evet. 4K'da mükemmel görüntü, mükemmel keskinlik. Hikayeli bir oyun oynayacaksam 4K modunu alırım, mükemmel. Film izleyeceksem 4K modunu alırım, mükemmel. Rekabetçi oyuna girdiğim zaman Valorant, CS 1080p modunu alırım ama işte iki ucu da bu kadar aktif kullanan bir kullanıcı var mı? Yani 4K'da olsun, 1080p'de olsun, rekabetçi de gireyim, AAA oyunları da oynayayım, film de izleyeyim, her özellik olsun mu diyorsunuz? Bence bu önemli bir soru. Yorumlarda konuşalım. Bu kadar monitörlerde bu kadar çözünürlük ve hertz farkına ihtiyacınız var mı? Yoksa adam akıllı bir tane yüksek hertzli ideal bir çözünürlükte monitör alayım benim için yeterli mi diyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi merak ediyorum.